Oğlunun mezarına toprak atarken mi öğreneceksin babalığı? Benim iyi niyetimi suistimal etmeye kalkma. Yukarıda Allah var. Bunu benim önüme çıkarır.
Bunu fedakarlık gibi görmelisin. Onun için de, kendin için de.
Öncelikle Fuat'ın durumu kritik ama ölmeyecektir. Burada senaristin algı yaptığını düşünüyoruz. Bölüm sonu hüzünlü olsa da bölüm o kadar güzeldi ki, uzun zaman olmuş Ferit'le Seyran'ı bu halde görmeyeli, çok tatlıydılar, keşke hep böyle kalsalar. Daha önce de dediğimiz gibi bu izlediğimiz bölümle beraber Saffet Ağa ile Halis Ağa'nın geçmişteki Hattuç meselesi ilk defa gün yüzüne çıkmıştır. Bu durum Kazım'ın kızlarını Saffet Ağa'ya vermemesi için bir sebep olacağı öngörülüyor ama tam net değil. Yeni bölümle beraber kaçaklık son bulacak ve restleşmeler kaldığı yerden devam edecektir. Düşüncelerinizi aşağıda yorum olarak paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.